Merhaba, iyi günler dilerim. Daha önce de sizlere belirtmiş olduğum gibi Çin'den ithalatını yapmış olduğum ürünleri sizlere tanıtım amaçlı bir video çekiyorum. Öncelikle biraz rahatsızım, nezle oldum. Bu sebepten dolayı ses tonum biraz bozuk gelebilir. Bir de amatör olarak bir video çekmekteyim sizlere ürün tanıtımı için. Herhangi bir hata yaparsam şimdiden affedin. ZORDAI markasının ZD8 Max modelini, ZD8 Ultra Max modelini bugün tanıtacağım sizlere. Piyasada şu anda Ultra modeli çok revaçta, çok fazla talep görüyor ve birçok fabrikanın üretmiş olduğu çok fazla alternatif çeşit mevcuttur. Bu sebepten dolayı sizler için uzun bir araştırma sonucu bu markayı getirdim. Yüksek kaliteli ve dünyada şu anda rekabetçi bir piyasada olmadığından dolayı marka dünyada bir rekabetçi piyasa içerisinde olmadığından dolayı ürün kalitesi yüksek düzeydedir şu anda. Yani fiyat açısından rekabet olmadığından dolayı marka kendi kalitesini düşürüp fiyatları dibe düşürmeyi planlamadığından dolayı üst kalite bir ürün üretiyor diyebilirim sizlere. Şimdi kutu olarak bu şekilde geliyor, ambalajlı. Arka tarafı tekrar ambalajı, yazılar var. Onları da anlatacağım sizlere. 3 renk olarak gelmektedir. 49 mm kasa çapına sahiptir orijinalinde olduğu gibi. Ve Zordai'nin kendi uygulamasını kullanmaktadır. Zordai saatin markası ve uygulama markası da Zordai markadır. Yani şu anda dünya genelinde bu tarz kendi üretimini yapıp da kendi programını kullanan çok nadir fabrika bulunmaktadır. Bu sebepten dolayı arkadaşları tebrik ediyorum. Kendilerini geliştirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. 3 renk mevcut. İsterseniz ben daha önce kutularını açmıştım renklerini. Onları inceleyebiliriz. Evet, bu şekilde buna gece siyahı deniyor Apple tarafında. Böyle tam siyah da değil, gri de değil. Farklı bir renk tonu var. Biraz mavimsi, biraz siyahımsı diyebilirim sizlere. Kordon rengi bu şekilde. İçerisinde bir adet kordon çıkıyor. Göstermiş olduğum bir adet kullanım kitapçığı çıkıyor. Bir adet de mıknatıslı wireless sistemli şarj kablosu çıkıyor. Şarj adaptörü hepsinde olduğu gibi bunlarda da çıkmıyor.
Kendi adaptörünüzü kullanabilirsiniz. Benim tavsiyem 1 ile 2 amper arası 10 Watt'a kadar bir adaptör kullanmanız. Bilgisayarda şarj etmenizi ya da power bank ile şarj etmenizi önermiyorum. Çünkü orijinal değerler vermiyor ya da işte orijinal olmayan bir adaptör de tavsiye etmiyorum. Çünkü üzerinde yazan gerçek değerleri vermediğinden dolayı sağlıklı şarj edemeyebilirsiniz. Siyah olan modelde kasa bu şekilde siyah renklidir. Yan tarafındaki crown tuşu turuncu şekildedir. Ve yan tarafındaki menü tuşu da turuncudur. Kordonlar kilitli ve arkaları vidalıdır. Diğer modelden farkı arka tarafının vidalı olmasıdır. Bunun bir önceki modelinde vida yoktu biliyorsunuz. Bunu hızlı geçiyorum. Açmış olduğum bir ürün var. Orada tanıtım yapacağım sizlere. Kasası gri olup kordonu bu şekilde tekrar turuncu olan modeli mevcuttur. Kasa rengi gri ve kordonu turuncu olarak seçenek mevcuttur. Biraz sonra bu ürünü tanıtım için göstereceğim sizlere. Onun haricinde kordonu gri, bej rengi gibi, gri gibi bir kordon rengi mevcut. Bu şekilde. Ve kasası da tekrar aynı şekilde gri renktedir. Ürünler bu şekilde ambalajlı geliyor sizlere. Ambalajı açıyorsunuz. Üzerinde tekrar ekran için çıkartmanız gereken bir jelatin var. Onu çıkartıyorsunuz. Yani siyah kasa, siyah kordon, gri kasa, gri kordon ve gri kasa, turuncu kordon olmak üzere 3 renk seçeneği mevcuttur. Şimdilik bunları kaldırıyorum. Sizlere açmış olduğum ürünü tanıtım yapayım. Evet. Açılış olarak Crown tuşuna uzun basıyoruz. Ve bu şekilde diller çıkıyor karşımıza. Buradan Türkçe dilini seçiyoruz. Tabii siz istemiş olduğunuz dili seçebilirsiniz. Birçok dil mevcut. Ve açılış olarak bu şekilde karşımıza geliyor. Tuşu çevirdiğimiz zaman farklı ekran kadranları yüklenmiş olarak geliyor. Bu şekilde buradan herhangi bir kadranı seçip kullanabilirsiniz. Ve ekstra olarak da kurmuş olduğunuz ZORDAI programının içerisinden de 500 adete yakın saat kadranı seçip kullanabilirsiniz. Bunda bakın mesela ekran kapandığı zaman Bekliyoruz ekran süresinin kapanmasını. Evet, ekran kapandı fakat ekran açık özelliği aktif olduğu için şu anda ekranı görmeye devam ediyoruz. Bastığımız zaman daha fazla ışıklı hale geliyor. Sola doğru çektiğimiz zaman kısa yol menüleri mevcut. Sağa doğru çektiğimiz zaman adım sayar, kalori gibi özellikleri görebiliyorsunuz. Tekrar sağa doğru çektiğimiz, sola doğru çektiğimiz zaman kalp atış sensörü devreye giriyor. Burada hava durumunu görebiliyorsunuz. Şu anda benim akıllı saatim programa bağlı olmadığı için aktif olarak göstermiyor. Burada istemiş olduğunuz kısa yolları ekleyebilirsiniz. Burada müzik kontrolü, uyku takibi, EKG, bayan özel günleri ve stres özelliği olarak ekleyebilirsiniz. Ekranı yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman burada Alipay ödemesi, cihaz bilgileri, el feneri, sesli komut, ışık ayarları, hava durumu, QR kod, telefon rehberi, ayarlar, gece modu, telefonu bul özelliği, alarm özelliği, ekran kilidi özelliği, pil durumu. Evet, burada su boşaltma, su tahliye modu, SOS, birçok özellik mevcut. Tuşa tek bastığımızda ekran kapanıyor. Yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman, pardon, aşağıdan yukarıya doğru çektiğimiz zaman bizi Apple'ın menüsü karşılıyor. Akış çok güzel. Herhangi bir kasma, donma gibi bir problem yok. Tuşla birlikte büyüterek menüye giriş yapabiliyorsunuz. Ekranı değiştirmek için iki kere bastığınızda farklı bir ekran arayüzü geliyor. İki kere bastığınızda tekrar farklı bir ekran arayüzü. Farklı bir ekran arayüzü. Evet, 4 adet de farklı bir ekran. 1, 2, 3, 4, pardon. Buna 1 diyelim. 2, 3, 4, 5. Evet. 4-5 adet farklı ekran arayüzü mevcut. Yan tuşa bastığımız zaman burada spor bölümüne yönlendiriliyorsunuz. Sol tuşa bastığımız zaman Önceki hareketlere gidebiliyorsunuz. Biz farklı bir işlem yapmadığımız için şu anda onlar gözükmüyor. Hata yapalım. Ne yapalım mesela? Kalp atışına girelim. Evet. Sol tuşa basıyoruz ve kalp atışı menüsü bizi karşılıyor. Buradan da silebilirsiniz isterseniz. Şu kısımda görmüş olduğunuz gibi hoparlör delikleri mevcut. Burada mikrofon delikleri mevcut. Arka tarafı orijinalinde olduğu gibi 4 adet vidayla bağlantı kurulmuş. Şöyle biraz zoomlarsak belli olacak mı? Evet. Bu şekilde 4 adet vidası var. Sensörler var. Burada kordon kolay çıkmasın diye bir pin mevcut. Buna basarak kordon takıyorsunuz ve basarak kordon çıkartıyorsunuz. Şimdi ben de bunun bir eski modeli de vardı. ZD serisi, Z serisi yani Z8 diye geçiyor. Şimdi eski modelde ekran canlılığı daha düşüktü. Yeni modelde ekran daha canlı. Bilmiyorum buradan görüyor musunuz? İkisinin de şu anda aktif olarak sonuna kadar açılmış durumda ekran parlaklığı. Yeni modeli ekran ışığı olarak daha canlı ve daha net gözüküyor. Eski modelinde arka tarafında vidalar yoktu. Yeni modeline vidalar eklendi. Yani geliştirme olarak yeni kasası eski kasasına göre ekran canlılığı olarak, ekran çözünürlüğü olarak ve arkada görmüş olduğunuz 4 adet vidayla daha da orijinale yakın bir model yapılmış. Bunda üzerine bastığınız zaman ekran kilitleme özelliği var. Ekranın sürekli değişmemesini istiyorsanız ekranı buradan kilitleyebilirsiniz. Tuşu çevirseniz de tuş yanlışlıkla da dönse ekran kadranı değişmiyor. Tekrar buna basıp uzuncana basarsanız, ekran kilidini açarsanız ancak bu şekilde değiştirebilirsiniz. Ekran kilidinin olması da çok güzel. Ekran kadran kilidinin olması çok güzel. Şimdi bunu da şöyle yapalım. Basit bir moda alalım, daha iyi gözükecek.
Evet, buna bakalım. Mesela tansiyon ölçer mevcut. Ben daha önceki videolarımda da size söylemiştim. Tansiyon ölçer birebir bir tansiyon aleti kadar gerçek değer vermeyebilir. Yakın değerler veriyor. Tabi bunları tıbbi olarak kullanmak doğru olmayacaktır. EKG özelliği var. Aynı şekilde. Kan oksijeni var. Aynı şekilde. NFC özelliği var. Fakat NFC özelliği sadece kapı açmak için aktif olarak kullanılıyor. Müzik kontrolü mevcut. Kronometre, hava takibi, GPS hareket yörüngesi takibi. Akıllı saatinize bağlı olduğunuz sürece gezmiş olduğunuz yerleri kayıt altına alabilirsiniz. Burada bir zamanlama mevcut. Sesli asistan mevcut. Alarm sistemi, el feneri, Alipay ödemesi. Alipay ödemesi Türkiye'de aktif olarak aslında dünyanın birçok yerinde bir PayPal kadar talep görülmeyen bir uygulama olmasına rağmen Çinliler gene de bunu eklemişler. Yararsız buluyorum. Olmasa da olurdu. Acil durumda burada iletişim bilgileri girdiğiniz zaman acil çağrı yapabiliyorsunuz. Hesap makinesi, telefonu bul özelliği, nefes eğitimi, masaj aleti. Masaj aletinde bir titreşim oluyor. Ne kadar ihtiyaç olur, kullanılır bilmiyorum. Nefes eğitiminde burada bir titreşim geliyor. Nefesi alıyorsunuz. Titreşim bittiği zaman nefes veriyorsunuz. Burada bayan asistanı aylık dönemler için mevcut. Menü stilini zaten biraz önce sizlere göstermiştim. Buradan da değişiklik yapabiliyorsunuz. 4 menü stili mevcut. Geri sayım. Oyun diyor. Yani olsa da olur, olmasa da olur bence. Nasıl oynanıyor bilmiyorum. Köstebek vurma oyunu mevcut. Yani oynanır mı bilmiyorum. Gerek var mı? Olmasa da olurdu. Hava basıncı mevcut. Ne kadar gerçekli çalışır açık konuşmak gerekirse bilmiyorum. Burada parlaklık ayarları, titreşim yoğunluğu, güç tasarruf modu, zil sesi ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Akıllı saate şifre koyabiliyorsunuz. Başkalarının kurcalamasını istemezseniz. Ve dil seçeneği mevcut. Evet, özellik olarak bunlar mevcut. Şuradaki tuşlara bakalım. Aktif olarak çalışıyor mu?
Evet, sanırım aktif olarak buradaki tuşlar çalışmıyor. Yani orijinalindeki gibi çalışmıyor. Evet. Burada söylemiş olduğum gibi sol tarafta kısa yol menüleri mevcut. Bunu şu anda Çin'de Weaver W ile yazılıyor. W var yazılıyor. Bu firma hemen hemen 800-900 bin liralara satış yapıyor. Birkaç arkadaş AliExpress'ten alışveriş yapmışlar ve aynı saatin olduklarını fark edince de çok üzülmüşler. Aslında bu saatin, akıllı saatin markası ZORDAI marka. Fakat birçok fabrika, birçok satıcı rekabet olmasın diye kendi markalarını basıyorlar ve fiyatları biraz daha yüksek fiyata satıyorlar. Ben akıllı saatin kendi markasını da satmayı tercih ediyorum. O yüzden de herhangi bir değişiklik yok yani fiyat Türkiye'de alabileceğiniz bu akıllı saat için en uygun fiyat diyebilirim sizlere. Evet, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bunda WhatsApp bildirimleri, Facebook bildirimleri gibi bildirimler alabiliyorsunuz. Hatta size şarj olma şeklinde göstereyim. Şu şekilde şimdilik Powerbank ile şarj ediyorum sizler için. Evet, şarj olurken de bu şekilde bir menü çıkıyor karşınıza. Bu şekilde şarj edebiliyorsunuz. Bir de aklıma gelmişken onu da göstereyim size. Bu elimdeki saat DT marka. Piyasada DT No 1 adı altında satılan bir akıllı saat. Kordonundan da zaten büyük bir ihtimal tanırsınız. Ben de satıyorum bu markayı. Arasında ne gibi farklılıklar var? Sizlere onu da göstereyim kısacası. Bunun da ekran ışığını sonuna kadar açalım. Evet, aynı ekranı açalım. Mesela şuradan bakabilirsiniz. Ekran parlaklığı konusunda bu soldaki saatte yeni çıkan ZORDAİ 8 Max Ultra saatine göre daha mat duruyor. Daha sönük duruyor yani ekran şey olarak, çözünürlük olarak. Yani şu anda piyasada alabileceğiniz en iyi çözünürlüklü ekran ZORDAI modeli diyebilirim. Z8 Max modeli diyebilirim yani sizlere. Yani elime almışken de şöyle yapalım. Menüleri de görmeniz için. Aradaki farkları görmeniz için göstereyim sizlere. Burada yukarıdan aşağı doğru kaydırdığınız zaman DT'de 3-4 adet seçenek çıkarken Zordai'de çok daha fazla kısa yol bulabilirsiniz.
Bunda kaydırdığımız zaman DT serisinde yazı karakterlerinin küçük olduğunu görebilirsiniz. Zordai'de biraz daha büyük. Tekrar sağa doğru kaydırdığımız zaman aynı şekilde kısa yollar burada da mevcut. Sağa doğru kaydırdığımız zaman menüler aynı fakat DT serisinde ateş ölçer ekstra olarak mevcut. ZORDAI serisinde ateş ölçer koymamışlar. Aynı şekilde hava durumu ve kısa yol atama tuşları mevcut. Menüler, evet, fonksiyon tuşları da aynı işlevi görüyor. Yan fonksiyonlarda DT serisinde alt tuşa bastığınız zaman geçmişi görebiliyorsunuz. Zordai'de sağ alt tuşa bastığınız zaman spor moduna giriyor. DT serisinde yan tuşa bastığınız zaman, evet, yan tuşa bastığınız zaman spor moduna giriyor. Zordai'de yan tuşa bastığınız zaman geçmiş moda geliyor. Geçmiş işlemlere geliyor. Yani bildiğim kadarıyla Apple'a daha yatkın olan bu akıllı saat. Apple'da da çünkü yan tuşa bastığınız zaman geçmiş çıkıyor diye biliyorum. Şu şekilde aşağı doğru kaydırdım, yukarı doğru kaydırdığımız zaman menüler aynı şekilde ikisinde de değişebiliyor. Evet. Neredeyse aynı. Kasa olarak da şu şekilde arkasını çevireyim sizlere. Sadece burada ateş ölçer mevcut. 4 tane vida ekstra olarak fazla. Kordon kilitleri ikisinde de var. Anladığım kadarıyla ufak tefek fonksiyon tuşlarının yerleri farklı. Ama en büyük farklılık aralarındaki ekran çözünürlüğü diyebilirim. Çünkü ekran çözünürlüğü arada bir bariz bir fark var. Bu da tabii ışıklı bir ortamda çok etkili olacaktır.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir hatam olduysa şimdiden affedin. Biraz rahatsızım. Elimden geldiğince de gördüklerimi size anlatmak istedim. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.